Ecmel. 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 Eskişehir yolcusu kalmasın. <laughs> Uyuyor musun? Hazır mısın? <laughs> Günaydın. Hadi kızım kalk hazırlanalım. Bismillahirrahmanirrahim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günübirlik Eskişehir gezisi yapacağız kızımla. Şimdi çantamızı hazırladık. Ecmel'in yedek kıyafetlerini koyduk. Benim birkaç malzememi koyduk. Burada da böyle yiyecek aparatif şeylerimiz var. Gerçi yemek yiyeceğiz bir yerlerde ama olsun, yanımıza böyle sudur, aparatif yiyeceklerdir aldık. Şimdi şöyle Bluetooth kulaklığımı, powerbank ve de şarj aletimi koydum mu yola çıkıyoruz. Servislerin kalktığı yere doğru gideceğiz bakalım. Hadi bakalım, orada görüşürüz. Biz hazırız.
Çıkarabilirsin. Ben dansım.
Evet, otobüsten indik. Köfteci Yusuf'ta kahvaltımızı yaptık. Tur rehberimiz eşliğinde şimdi gidiyoruz bakalım. Şimdi ilk yerli otomobilimizin olduğu yerdeyiz. Devrim arabasını gördük. Burada çocuklar vagonlara, trenlere binmek istiyorlar. Kara tren. Evet, şöyle çekimimi gerçekleştirdim. O kadar kalabalık, aralara sıkışmaya çalıştım. Şimdi ilk yerli otomobilimizi görüyoruz burada. Devrimi. Evet, işte devrim. Çok güzel.
Benim Misafir.
Evet, şu an Sazova Parkı'na geldik. Bakalım buraya gezeceğiz. Müzeleri de gezeceğiz bunun yanı sıra. Hadi bakalım. Düşüyoruz. Hadi kızlar.
Ecmel ama daha alt katı gezmedik. Alt katı gezmedik daha. Ecmel, Ecmel, Ecmel. Baka baka geziyoruz. Ya ama siz koşturuyorsunuz, hiç bakmıyorsunuz ki.
Hayır durun. Ben bir şeye bakmam. Evet arkadaşlar, Masal Parkı'na geldik. Burada böyle eserler yapmışlar arkadaşlar. Aşırı güzel, çok güzel.
Beğendin mi masal şatosunu?
Arkadaşlar çok güzel. Size bence.
Aa, hadi gelin başka. Masal Şatosu'nu gezdik. Şimdi oradan çıktık. Hayvanat bahçesi ve sualtı dünyasını gezeceğiz. Bakalım. İyi seyirler.
Aa, çok korkunç ya. Bıyıklı bu. Benim
Bilim Merkezi Teknoloji Müzesi'nde gezmiş bulunmaktayız. Burada Ecmel heyecan yapıp bütün aletlere böyle sırasıyla koştur koştur oradan oraya oradan oraya koşturuyor bakalım. Çok güzeldi. Tabii kısa kısa kesitler sundum size her yerden. Çünkü siz de gelin ve görün. Hepsini de ben gösterirsem o zaman bir anlamı kalmaz diye düşündüm. Şimdi Ecmel burada bütün aletleri inceliyor. Bakalım bazılarını keşfetmeye çalışıyoruz, bana soruyor. Şimdi diğerlerini keşfetsin bakalım. Tamam anneciğim, tamam yeter. Ecmel bak. Biraz yavaş, yavaş. Yavaş. Çok güzel Ecmel.
Ben de, anne ben de ne olur. Anne, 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 ne olursun.
Buradan uzayın evine geçildi ama oraya biz bir aksilikten dolayı giremedik. Zaten çekim de yapamazdık. Telefonlar kapalıymış. Şimdi Odunpazarı, tarihi Odunpazarı evlerine gezinti yapıyoruz. Bakalım buralardan böyle ufak tefek minik hediyelik eşyalar almayı planlıyoruz. Böyle küçük müzeler var ama bu küçük müzelere girmeye çok da vaktimiz kalmadı diyebilirim. Ufak bir böyle bir gezinti yaptıktan sonra buradan bakalım nereye geçiş yapacağız. Kent Park'tan da minik bir görüntüyle kapanışımı yapmak istedim. Artık Eskişehir gezimizin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.